Çıkırt çıkırt. Ha ha, şimdi bu çiftin evine girdim. Bu ne biçim fotoğraf ya? Böyle fotoğraf mı olurmuş? Şimdi saklanmam gerekiyor. Buraya saklanacağım. Bulamazlar.
Ay, bu sesler ne? Ben bari kahvaltı hazırlayayım.
Şuradan paralar paralar. Oh, para para.
Ben sesler duydum. Çok kötü.
Biraz yatayım bari. Hapş.
Dur gel uyutayım seni. Ah, o ses neydi? Duydun mu? Duydum. E sen gel şurada bekle. Şurada bekle. Hatta önüne gideyim bu evden. Gel. Gel şurada dur. Ben gidiyorum. Kapıyı kilitlemeye. Ağlama tamam.
İnşallah görmezler. İnşallah görmezler. İnşallah görmezler.
Odama gideyim. Hiç kimse yok sanırım. Bir tane oda kaldı. Oraya da bakayım. Aa, hiç kimse yok. Kızım kimse yok ya ben. Uyutayım seni.
Gel buraya. Har har har.
Koş.
Aa, aa, silah çekti, teslim oluyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.